Turabi'yi bilirsiniz. Survivor'da antipatikliği sayesinde bir şekilde ünlü olmuş ve bu yönüyle tanınmış birisidir. Her ne kadar bu antipatikliği ona bayağı büyük bir kitle kazandırmış olsa da ben kibri ve egosu yüzünden şahsen kendisini bir türlü sevemiyordum. Yani komik ve eğlenceli bulduğum birkaç yönde vardı elbette. Yiğidi öldür hakkını yeme. Ama gene de ne bileyim sevimsiz geliyordu ya. Bir Kaan Kazgan kadar olmasa da sevimsiz geliyor yani. Tamam şunu kabul ediyorum, adam Survivor'da gayet de başarılı bir yarışmacıydı. Yani bedavadan da ünlü olmuş sayılmaz. Fakat bu adam yine de barzoluğun, sevimsizliğin ve iticiliğin vücut bulmuş hali. Hani ben herkese istediğimi yapayım fakat başkaları bana yapamasın kafasında bir insan. Ama erkekliği de tabii ki karşısında dişli bir rakip çıkana kadardı. Adem'den sonra bu adam süt dökmüş kediye döndü hakikaten. Ha bu arada birçoğunuzun doğru bildiği fakat yanlış olan bir şey daha var ki bunu ben de bilmiyordum yani yeni yeni öğrendim ilginç bir şekilde. Turabi dövüşçü falan değil dostlar. Evet, bildiğiniz dövüşçü değil. Çünkü Turabi bırakın profesyonel arenaları, amatör yerlerde bile dövüşmemiş bir insan. Turabi'nin tek yaptığı şey Tayland'da turistleri dövmek ve bunları sanki profesyonel maçlarmış gibi tanıtmaktı. Ve gördüğüm kadarıyla bu bayağı da işe yaramış. Adam ilk olarak buradan tanındı çünkü. Neyse biz Turabi'nin nasıl bir insan olduğunu şimdilik bir kenara bırakalım. Çünkü sadece bunun üzerine konuşmak istesem eğer muhtemelen bu video 10 dakika falan olurdu ki bu kadar uzatmayı seven birisi de değilim. Gelelim videonun konusuna. Turabi dün YouTube üzerinden yeni şarkısını yayınladı. Şarkı İngilizceydi ve haliyle İngilizce olduğu için de benim de dikkatimi bir hayli çekti. Şöyle ufaktan bir dinleyeyim dedim, yani ne kadar kötü olabilirdi ki? Lvbel C5'in Hav Hav şarkısından daha da kötü değildir herhalde. Değil mi?
Adam gibi adam yok nerede ama.
Hayır bu değil, bu değil. Şu şarkıdan bahsediyorum. Ha, anladım. Sanırım bundan bile daha kötüsü yapılabiliyormuş. Turabi bunu bize hakikaten bu şekilde kanıtlamış oldu a**ına koyayım. Ya bakın şimdi gelecek yorumları tahmin edebiliyorum. Yok işte efendim hiç mi İngilizceniz yok? Bu adamın dalga geçtiğini falan anlamıyor musunuz? Adam burada ironi yapıyor, cidden bunu mu eleştiriyorsunuz falan tarzı bir sürü yorum çoktan atılmıştır muhtemelen. Fakat her zaman söylerim, yine söyleyeceğim. İroninin bir amacı olmak zorunda. Yani ironilerin insanları güldürebiliyor olması lazım ki buna ironi denebilsin. Ya da en azından bir şeyi eleştiriyor olması lazım. Anlamı bu çünkü. Ama ben bu şarkıyı dinlediğim zaman sözleri anlıyor olmama rağmen sadece utanç duygusu hissedebiliyorum. Yüzümde bir tebessüm veya herhangi bir şey oluşmuyor yani. Oğlum bir de yabancı hesaplar bunu Twitter'da falan paylaşmış. İyice utandım anasını satayım ya. Yok arkadaş vallahi bu adam Türk değil. Bu adam Yunan. Yunan bu adam ya. Greek Greek hocam, best Greek singer koyayım. Hani böyle sosyal medyada utanç verici tipler olur ya işte sir please sir we are not Arabic we are secular falan yazarlar hani. Onlar gibi olmama şu anda ramak kaldı. Sir bu adam Yunan koyayım, not Turkish not. Nasıl bir yorum yapmam gerektiğini hakikaten bilmiyorum. Ama yine de gelin sizlerle sözlere şöyle bir bakalım. Ben şahsen burada Turabi'den kamyon arkası sözleri falan beklerdim ama tarzını biraz daha değiştirmiş gibi görünüyor. Şiirinde ne diyor usta şairimiz? Kadınların kalbiyle oynamayın çünkü sadece bir tane var. Onun yerine kadınların memeleriyle oynayın çünkü iki tane var. <laughs> Yok bu arada dalga geçmiyorum he. Sözler cidden bu. Yani az önce söylemiş olduğu sözlerin birebir çevirisini yaptım size. Ortaya böyle bir şey çıktı. Yahu Türkçe'de farklı anlama geliyordur o. İngilizce'de anlamı farklıdır diyen olursa amına koyarım onun. Türkçe'de de aynı, İngilizce'de de aynı. Buna emin olabilirsiniz yani. Evet, usta şairimiz devamında da diyor ki korkak olma, amcık ye. <laughs> Nasıl abi sözler? 10 numara değil mi? Şarkının devamını çok da fazla dinlemeye gerek yok bu arada. Yani full seksten bahsediyor zaten. Yok dil masajı, yok seks günü, yok şöyle böyle, yok orgazm bilmem ne. Yani anlayacağınız şarkı bildiğiniz seks şarkısı. Ve şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki ironi amaçlı bile olsa ben böyle bir şarkı çıkarmaktan utanırdım. Çünkü dediğim gibi yani ironi şarkı çıkarmanın da bir amacı olmalı bence. Mesela Aykut Elmas'ın bir tane uydurduğu bir şarkısı var biliyorsunuzdur. Banana mı ye diye bir şarkı. Bu şarkının amacı tamamen günümüzdeki rapçilerle alay etmek. Bunun mesela bir amacı var ve şarkı gayet de komik. Şarkıyı dinlerken utanmıyorsunuz yani, yüzünüzde bir tebessüm oluşuyor. Ama Turabi'de böyle bir şey söz konusu bile değil. Hatta sizlere şöyle söyleyeyim, ben bu şarkıyı ilk dinlediğim zaman bunun yapay zeka ile yapıldığını düşünmüştüm. Bu yüzden üzerine çok da fazla düşünmedim. Ta ki Turabi'nin Instagram'ına girip bunu doğrulayana kadar. Adam kendi Instagram'ında da bunu paylaştığına göre bu şarkıyı bizzat kendisi yapmış demektir. Ulan geçenlerde Valorant oynarken arkadaşım bayağı bir kötü oynuyor diye ona böyle yapay zeka ile bol küfürlü bir şarkı yapmıştım. Yemin ediyorum benim yapmış olduğum şarkı bundan 1000 kat iyidir.
Yine girdik Valo'ya. Kerem Ertuğrul gökten vurduruyor, çok sert, çok sert. Madem yarrak gibi oynuyorsun, o zaman neden her tur entry kilitliyorsun? Kafanı sikin Kerem, kolsuzsun.
Ya gerçi biz böyle bu şarkılarla alay ediyoruz etmesine de adamlara para kazandıran şey de zaten bu. Bundan para kazanmasalar niye yapsınlar? Gelip yorumlar kısmına felçli babaannem bu şarkıyı dinledikten sonra ayağa kalktı şarkıyı kapatmak için Allah senden razı olsun yazmak bile bu adama etkileşim veriyor bir nevi. O yüzden gayet mantıklı bir yatırım. Neyse abi, benim daha fazla söyleyebilecek bir şeyim yok. Zaten nasıl bir yorum yaparsam yapayım bu değişmeyecek. Sektör boktan bir hale çoktan geldi ve artık bunu kimse düzeltemez. Bundan sonra aklınıza bulunsun. Eğer ki bir şarkı yapmak istiyorsanız insanların TikTok'ta akım haline getirebileceği ve alay edebilecekleri tarzı şarkılar yapın. Çünkü günümüzde bu tür şarkılar hariç hiçbir şarkı tutmuyor. En kolay yolu bu yani, benden söylemesi. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.